DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün yirmi yedi Ekim Cuma günü, haftanın son işlem gününde bir Kripto Time yayınımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Çünkü piyasalar zaten güzel bir şekilde hareket ediyor. Bence artık bu noktada hepimiz mutlu ve keyiflidir diye düşünüyorum. Yani bence öyle olmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü şu an e, kripto para piyasasında yani bizim istemediğimiz yönde şu an gelişen gelişmeler var. Ama yine baktığımız zaman fiyat anlamında aslında bizim istediğimiz gibi gidiyor. Ben şu an içerisinde bence biraz daha rahatlayalım. Hatta özellikle e, uzun bir süreden sonra belki en güzel hafta sonunu geçireceğiz diyebiliriz belki de. Yani olası bir düşüşle karşılaşmazsak eğer e, biz bu hafta sonunu belki en güzel hafta sonunu daha rahat, yani rahat, kafamız rahat olacak, arkada kafamız kalmayacak. Acaba Bitcoin'e ne oldu, yok X R P'ye ne oldu, yok e, AVAX'a ne oldu gibi konuşmalar, düşüncelerde girmeyiz en azından, bunu söyleyelim. E, çünkü devam eden bir yükseliş senaryosu var e, ve hala devam edecek gibi de duruyor. Özellikle baktığımız zaman <clears throat> ardı sırası kesilmeden olumlu gelişmelerin yaşanması iyice yükseliş senaryosunu aslında güçlendirmeye devam ediyor diyebiliriz aslında. E, bunu da bu şekilde aktarmış olduk. E, çok uzatmayacağım ama kısa bir özet geçmek istiyorum. Türkiye gündemini ilgilendiren, <clears throat> özellikle Türkiye vatandaşını ilgilendiren veya Türkiye içerisinde yaşayan insanları ilgilendiren e, bir durumdan bahsedeceğim. E, <clears throat> bizim şu an içerisinde sanal varlıklara, özellikle kripto varlıklara şu an içerisinde bir vergilendirme gelecek yönünde bir haber çıkmaya başladı. Şimdi birazdan bu haberlerin detaylarını konuşacağız ama şu an içerisinde e, zaten biliyorsunuz ki yanlış hatırlamıyorsam geçen seneydi galiba, zaten tekrar bu konu konuşulmuştu ama rafa kaldırıldı ve şu an tekrar gündeme geldi ve bu sefer kesin gözüyle galiba büyük ihtimalle de böyle bir yasa gelecek ve yürürlüğe girecek. Bunu da söyleyelim. <clears throat> Birazdan zaten yayınımızın detaylarında bunları konuşacağız hep beraber. E, dilerseniz yine her zaman olduğu gibi endeksler tarafından, yani dünya endeksleri tarafından yine başlayalım. E, BIST yüzde yine her zaman olduğu gibi, yani Borsa İstanbul BIST yüzde başlayacak olursak e, iki gün önce e, iki kere devre kesici araya girdi ve işlemler durdu ve yaklaşık yüzde yedilik bir düşüşte, e, çok kötü bir düşüşte kapattı aslında. E, ona rağmen aslında dün biraz daha yüksek seviyelerde hareket etmesini bekliyorduk ama e, yedi bin altı yüz ve yedi bin dört yüz seviyelerinde gidip geldi aslında. E, Dünün günlük kapanışını ise yedi bin altı yüz altmış iki seviyelerinde kapattı ve şu an tekrardan bu seviyelerin üzerinde açılışını yaptı. E, ona rağmen şu an şunu söyleyebiliriz. BIST yüzde yani buradaki hareketini korumaya devam etmesi aslında bizler için iyi oldu. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, aslında bugün biraz daha e, yedi bin dört yüz seviyelerinde açılış yapılmasını bekliyorduk. Ama bunun olmaması en azından şu an içerisinde BIST yüzdeki düşüş hareketini sonlandırmış oldu. En azından bugün içerisinde olası daha sert bir düşüşle karşılaşmama ihtimalimizin oranını minimal, minimal bir şekilde düşürmüş oldu. Ee, ama e, yine de risk halen devam ediyor. Özellikle yedi bin beş yüz bandına geldiği an o zaman BIST yüzde şu an içerisinde düşüş riskini iyice arttıracaktır. E, bunu da söylemiş olalım ama şu an içerisinde düşüşü engelleyecek en büyük faktörlerden bir tanesi de yedi bin yedi yüz elli seviyesi ve akabinde yedi bin sekiz yüz elli seviyeleri e, BIST yüzde düşüşü e, engelleyecek seviyelerdir. Bunu da aktarmış olalım. E, diğer endekslere bakacak olursak da BIST yüz dışında Nasdaq ve S and P beş yüz tarafından negatif bir şekilde hareket etmeye devam ediyor. Ama dünya endekslerinin geneline baktığımız zaman haftanın son gününde e, tamamen neredeyse pozitife dönmüş durumda ve hareketler pozitif bir şekilde hareket etmeye devam ediyor. E, yani haftanın son gününde güzel aslında. Hafta boyunca negatif giden bir endeksler vardı ve son günde şu an içerisinde pozitife dönmüş bir endeks görmemiz şu an içerisinde en azından e, olumlu olarak değerlendirilebilir. Bunu da e, aktarmış olalım. Değerli metaller tarafına gelecek olursak da e, ons altın ve gümüş tarafına gelecek olursak ons altın dün istediğimiz, hatta dün değildi aslında, bugün bizim için daha önemli. Yani dün o seviye bekliyorduk ama zordu. Bizim için aslında bugün önemliydi. Hatta dünkü yayınımızda bunu size söylemiştik. E, bin dokuz yüz doksan seviyesi çok önemli. Özellikle bugün içerisinde günlük kapanış olarak bin dokuz yüz doksan seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda yeni haftada ons altın tarafında yukarı yönlü hamleler, hareketler görebiliriz. Ama bin dokuz yüz doksan seviyesinin altında kalmaya devam ederse biraz daha stabil ve yatay hareket eden bir ons altın hareketi görme olasılığımızın da olduğunu unutmamak gerekir. Ama bu noktada özellikle şimdi biz bin dokuz yüz doksan seviyesinin altında diyoruz ama şimdi bu noktada hangi seviyede kapattığı da önemli. E şimdi bin dokuz yüz yetmiş seviyesinin altında kapanışta yapması önümüzdeki hafta değil yatay hareketlik, direkt düşüş hareketi bizi bekliyor olacak. Yani ons altın tarafında tekrardan bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz kırk seviyelerine kadar e, düşüş hareketi gösterebilecek bir haftaya e, başlayabiliriz. Bu yüzden dikkatli olmakta yine fayda var. O yüzden e, ons altındaki düşüş hareketinin gerçekleşmemesi için en önemli noktalardan bir tanesi de aslında biraz daha düşüş olmaması adına bin dokuz yüz yetmiş seviyesinin üzerinde kalması, ama yükseliş istiyorsak da bin dokuz yüz doksan seviyesinin üzerinde bir kapanış yapması gerekir. E, gümüş tarafına gelecek olursak da gümüş tarafı zaten yirmi üç nokta otuz ve yirmi iki nokta seksen seviyelerinde gidip geliyor aslında. Bu seviyelerde e, bir akümüle olmaya devam ediyor. E, Şu da şaşırtıcı, şaşırtıcı aslında. Özellikle yirmi iki nokta doksan seviyesine gelip de e, daha alt seviyelere düşürmesi gümüş tarafında da yine bu da ayrı bir şaşırtıcı hareket aslında. Ama e, şu an içerisinde beklenen yükselişi gerçekleştirmemesi özellikle yatırımlar tarafında iyice hayrete düşürmüş durumda. Çünkü normal koşullarda biz e, şunu da bekliyorduk. Özellikle ons altının yükselişinden sonra zaten ons, e, gümüşte bir pozitif görünüme sahipti. Daha hızlı bir yükseliş bekliyorduk ama maalesef böyle bir durum gerçekleşmedi ve aksine daha çok yatay e, hareketler gerçekleştirdi. Biraz daha stabil kaldı diyebiliriz. Güçsüz hareketler de sergiledi. İlerleyen süreçlerde umarım bu durum düzelir ve gümüş tarafında bizim asıl beklediğimiz seviyeler yirmi dört seviyelerini görmüş oluruz. Bunu da söylemiş olalım. Öte yandan hatta şurayı ekonomik takvimi beraber isterseniz e, birleştirelim, öyle anlatalım. Dün biliyorsunuz ki Türkiye gündeminde ilgilenen bir faiz e, verisi vardı. Yaklaşık beş yüz baz puan açıklayıp yüzde otuzdan yüzde otuz beşe çıkıp yani yüzde beşlik bir faiz arttırımı gerçekleşti. E, bu da aslında şu an içerisinde beş yüz baz puanlı e, özellikle dolar kurunda e, bir fiyat yükselişini engelleyecek olumlu bir veri olduğu gözüküyor aslında. Yani burada aslında biraz kafada soru işaretleri bıraktırıyordu ama e, bu veri şu an içerisinde özellikle kısa vadede e, doların yükselişini tetiklediğini söyleyebiliriz. Avrupa tarafında faizin sabit kalması piyasalar için iyi oldu aslında özellikle. E, doların özellikle faiz açıklandıktan sonra böyle yirmi yedi seviyelerine pik attı ama tekrardan yukarı yönlü korumaya başardı. Ama şunu görebiliyoruz ki e, dolar tarafını ne düşürdü ne de yükseltti. Yani tamamen olduğu seviyede bir baskıladı aslında. Yani burada bir baskı olduğunu söyleyebiliriz özellikle ama yükseliş olmaması bizler için en azından şu anlık iyi oldu. Aslında beş yüz baz puanlık artırımın da aslında e, çok da e, karartıcı bir veri olmadığını e, söylemiş olalım. Euro tarafına gelecek olursak da Euro tarafında da şu an bir hareketlilik olmadı. Özellikle sabit kalması, özellikle Avrupa tarafındaki faiz Euro tarafında maalesef bir tetikleme hareketi gerçekleştiremedi. Ee, özellikle dört nokta ellinin üstünde gelebilecek bir veri o zaman Euro tarafını hareketlendirebilirdi. Ama maalesef gerçekleşmedi ve Euro tarafı da yerinde saymaya devam ediyor. Ee, aslında şöyle söyleyebiliriz. Özellikle dolardaki hareketlilik aslında Euro'yu birazcık ateşleyebilir. Bu da dolar tarafındaki yirmi sekiz nokta yirmi beş seviyesinin aşılması halinde Euro tarafında artık yavaş yavaş ataklar gerçekleşir diye düşünüyoruz. Bakalım hep beraber yine göreceğiz.
Şaşırtıcı bir şekilde işsizlik verisi beklenenin de üstünde geldi. Bu da bizler için önemli oldu. yüz doksan sekiz kaydı. iki yüz sekiz olarak bekleniyordu ve iki yüz on K olarak açıklandı. Bu bizler için olumlu oldu ve şu an içerisinde işsizliğin arttığı yönünde bir veri açıklandı. Akabinde gayri safi yurt içi hasıla verisi, yani e, ekonomik büyüme şu an içerisinde A B D tarafında bayağı da bir yüksek geldi. iki nokta birden dört nokta üç olarak bekleniyordu. Aksine daha da yüksek geldi ve dört nokta dokuz olarak bir büyüme oranıyla şu an içerisinde bir veriyi açıklamış oldu. Bu da e, A B D için olumlu bir veri olduğunu söylemiş olalım. <clears throat> Bizler için e, yani kripto para piyasasının çok da iyi olmadığını da söyleyebiliriz. Bunu da söylemiş olalım ve haberler kısmına yavaştan geçelim. Şimdi bunu kapatalım. İlk etap Cumhurbaşkanlığı'nın yıllık programında sanal varlıklara bir vergi getirme olanağı. Şöyle söyleyeyim. Türkiye ekonomisine ilişkin hedef ve politikaların yer aldığı iki bin yirmi dört yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında resmi gazete mükerrer sayısı da yayımlandı. Ve burada programda fintech ve dijital finans altyapısını güçlendirmek için yapılacak çalışmalar da yer aldı. Net bir şekilde bizlere aktardılar. Öte yandan bu noktada hatta bunun üzerinde fintech sektöründe yazılım alanında çalışmak üzere bir kişiyi yetiştirdiklerini de aktardılar aslında bu noktada. Ee, özellikle bu noktada dijital e, Türkiye Endeks ölçümüne yönetim güçlendirme çalışmalarını da tamamlayarak bu noktada aslında e, deneylerini gerçekleştirmeye başladılar ve bu noktada hem öğretmen hem de öğrencilere akademik ve dijital e, yeterliliklerinin artmasına da katkı sağlayacak aslında, özellikle bu çalışmalar üzerinde yürütülmeye devam ediyor. Yani aslında artık iki bin yirmi dört yılından sonra dijital varlıklara, yani sanal varlıklara daha önem veren bir e, Türkiye göreceğiz. E, bunun üzerinde yetiştirilecek e, kalifiye insanlar olacak e, ve bu noktada e, yetiştirilip ve bu noktada akademik dersler verilecek bir Türkiye göreceğiz sanal varlıklara. Aslında bunun için de geç kaldık. Biraz daha hızlı gerçekleştirilmesi gereken bir faaliyetti ama olsun. iki bin yirmi dört yılında özellikle sanal varlıklara bu şekilde ilgi görüp böyle gelişmeler yaşanması bizler için çok çok iyi oldu. Ee, umarım başarılı bir çalışma olur ve güzel e, faaliyetler elde ederiz diye düşünüyorum ama tek bir noktada sıkıntı, o da vergi getirmesi. O bizler için çok da iyi olmadı ama olsun, yapacak bir şey yok. Ee, biraz daha resmi olarak takip edilmesi adına bu tarz bir çalışma yapılması gerektiğini vurguladılar özellikle. Ee, hatta şöyle koyalım. Akabinde bir de biliyorsunuz ki dijital Türk lirası da şu an içerisinde çıkartılmaya çalışıyor. Buradaki dijital Türk lirasının en büyük amacı zaten bu noktada ee, Özellikle şu an ekonomi anlamında biraz daha güçlü bir yapıya sahip olmak adına bunu yapıyorlar aslında. E, Dijital Türk Lirası'nın şu an içerisinde deney aşamasında, test aşamasındalar, tanıtım aşamasındalar. Bunlar başarılı bir şekilde gerçekleştiği takdirde zaten tamamen bir faaliyete geçilecek ve bunu tamamen e, globalleştirmek adına bir de transferle gerçekleşecek. Yani ilk etapta yurt içi ve sonrasında yurt dışı olarak kullanılabilecek bir hale getirmeye çalışıyorlar. Ama zaten faaliyete geçtiği an ilk içerisinde zaten yurt içi bir faaliyet gerçekleştirecek. Sonrasında zaten e, başarılı bir şekilde bir rehavet görürse, başarılı da görülürse zaten ondan sonra yurt dışı faaliyetlerine de gerçekleştirecektir. E, sonrasında özellikle bu sanal varlıklarda vergi düzenlemesi ise şöyle. Programda dijital olarak alınıp satılabilen ve transfer edilebilen dijital varlık değeri temsil eden sanal varlıklar olarak kullanılan işlemlere yönelik bir mevzuat çalışmaları sürdürüp bunun üzerine bir vergilendirme gelebilir. Yani gelecek aslında, bunu da net bir şekilde bizlere aktarmış oldular. Tamamen bunu Türk hukuk sistemini tamamlamasına, tamamlamasına yönelik yapılan bir çalışma olduğunu da e, aktarmış oldulardı. Aslında geçen sene bu gündemde vardı. Özellikle biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki yirmi üç yılında aslında e, bizler için çok da iyi geçmedi. E, özellikle yangın olayları, deprem olayları maalesef bizi çok derinden sarstı. E, birçok gelişmeler yaşandı özellikle ülkemizde. O yüzden şu an içerisinde bunlar rafa kaldırıldı ve daha çok ilgi odakları o konular oldu maalesef. E, olması da gerekirdi zaten. E, şu an içerisinde biraz daha toparlanmış bir hale geldikten sonra bu rafa kaldırılan sistem tekrardan şu an yürürlüğe girmek üzere. iki bin yirmi dördün e, ilk aylarından sonra tamamen iyice konu gündem olup ve tamamen yasaya ve yürürlüğe girecektir diye düşünüyoruz. Bunu da aktarmış olalım. Evet, bazı kişiler bunu olumsuz olarak yorumluyor ama aslında baktığımız zaman şimdi dijital Türk Varlık Lirası çıktıktan sonra böyle bir durumun gerçekleşmesi gayet normal. Çünkü böyle bir durumun olması şaşırtıcı olurdu. Ee, tamamen hukuk çerçevesi içerisinde düzenlenmiş bir e, sistem yapmak adına bir yapılan çalışma olduğunu da söylemiş olalım. Öte yandan diğer haberlere gelecek olursak J P Morgan tarafında e, S E C'in spot Bitcoin E T F'leri kabul etmediği takdirde E T F başvurusu yapan şirketler S E C'e ve Gary Gensler'e dava açabilir. Böyle bir konu atıldı iddiaya J P Morgan tarafında. E, o yüzden şu an içerisinde özellikle S E C'in herhangi bir E T F'i reddetmesi durumunda e, S E C'in şu an içerisinde tekrar yeni bir davayla karşı karşıya kalma durumunun yüksek olduğunu ve S E C'in ise daha fazla hukuki sorunlara yol açabileceğini aktardı. Yani bu eğer hukuki bir süreç başlatılırsa S E C için çok iyi bir durum olmayacağını, sıkıntılar çıkaracağını ve biliyorsunuz ki bundan önceki e, Grayscale Investments'ın davalarını kaybetmesi, Ripple'a karşı davayı kaybetmesi, özellikle siyasi anlamda bir itibar kaybeden S E C var. Özellikle Gary Gensler yüzünden. O yüzden e, S E C'in bu noktada bununla karşı karşıya kalmamak adına e, böyle bir e, reddetme durumu da olmayabilir. Öte yandan e, Spot Bitcoin E T F onayı konusunda yeni bir yasal mücadelenin S E C için tekrar yüzleşmek isteyebileceği bir durum olmadığını da aslında vurguluyorlar aslında. Bunu da söylemiş olalım. E, sonrasında takip edebileceğimiz başka bir şey var mı? Yani şu an içerisinde S E C'in aslında zaten <clears throat> eli kısıtlı bir durumda. Yani ya E T F'leri onaylayacak ya da onaylayacak. Başka bir şansı yok. Zaten e, gelişen gelişmeler, olaylar sonrası iyice e, E T F'lerin zaten onaylanma olasılığı iyice arttı. Öte yandan şimdi şöyle bir iddia da ortaya atıldığı takdirde zaten iyice artık kesin gözüyle onaylandığını düşünebiliriz. E, şimdi şöyle bir şey var. Eğer S E C bütün E T F'leri reddederse, şimdi BlackRock başta olmak üzere birçok şirket S E C, S E C'e dava açtığını düşünmüş, düşünmüş olalım. Özellikle bu A B D hükümeti tarafında S E C ve Gary Gensler tarafında çok sert tepkiler karşı karşıya kalabilir. Ve sert tepkilere de maruz kalacaklardır. Özellikle siyasi anlamdaki gücünü de kaybederek Gary Gensler'in koltuğunda da edinme ihtimali yüksek. E şimdi ilk etapta bu bizler için birazcık olumlu bakılabilir. Gary Gensler'in koltuktan atılması, ama E T F'lerin reddedilmesi ise piyasalar için bir e, satış baskısı yaratır. O yüzden böyle bir durumla hiç karşılaşmaya hiç gerek yok. Zaten e, başkanlık seçimlerine de az kaldı. Yeni gelecek her başkanın Gary Gensler'i koltuktan atacağını zaten vurguluyorlar. Bunu da bastıra bastıra söylüyorlar. E, o yüzden şu an içerisinde e, bence onaylaması daha iyi olur. En azından Gary Gensler siyasi anlamdaki itibarını zaten kaybetmiş. İyice kaybetmemesi adına böyle bir durumla karşılaşmak istemeyeceğini biz de e, çok iyi biliyoruz. Öte yandan dün biliyorsunuz ki Avrupa tarafında faiz e, açıklandı. E, Avrupa tarafında, pardon özür dilerim ya, karıştırdım. A B D Hazine Bakanı Yellen faiz artışlarını yorumladı ve Bitcoin etkilenecek mi gibi bir yorumlama yapıldı. Şimdi Yellen'ın açıklaması, kusura bakmayın şu boğaz e, rahatsızlığım ve hala geçmedi. <clears throat> Uzun bir süre konuşunca sesim öyle kısılıyor. <clears throat> Ve boğaz ağrım da neredeyse bir aydır var galiba zaten, e, her yayında ne, neredeyse bunu sizlere aktarıyoruz ama olsun. Yine en iyi şekilde sizlerin karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. <clears throat> Şimdi gelelim Yellen'ın faiz oranları hakkında yaptığı açıklamalara bakalım. İlk etapta yaptığı yorum şöyle. iki bin yirmi üçte yüzde iki buçuk büyüme oranı olursa şaşırmam. Ekonomide yumuşak bir iniş olacak gibi gözüküyor. Tüketici harcamalarının güçlü olduğunu görüyoruz. Ekonomi iyiye gidiyor.
Ekonomiye gitse de Amerikalılar ekonomi konusunda endişeli olduğunu aktarıyorlar. Ee, öte yandan Amerikalıların önemli bir kısmı uzun süredir reel gelirlere anlamlı bir artış görmediğini gösteriyor. Tahvil getirilerinin artışı çoğu gelişmiş ülkede yaşanıyor ve bu artışlar bir resesyon göstergesi değil. Biz şu an içerisinde özellikle e, çok piyasalar tarafında yapılan yorumlarda şu: tahviller iyice artacak ve bu A B tarafında büyük bir risk yaşattığını ve bir resesyona gösterebileceğini iddialar atarken ortaya, Yellen ise tahvillerdeki artışın bütün ülkelerde yaşandığını ve bu bir resesyona işaret olmadığını da net bir şekilde göstermiş oldu ve bunu bu şekilde savundu. Bence e, bu noktada birazcık yatıştırmak anlamında söylediğini düşünüyorum ama tahvil gelirlerinin artması bence evet bir resesyona sebep değildir ama ülke ekonomide bir ekonomik anlamda bir kriz çıkarabileceğini de söylemiş olalım. Parasal anlamda özellikle bu noktada bir sıkıntı yaratır. E, getirilerdeki artış A B D ekonomisi güçlü olduğunu gösterir. Düşük faiz döneminin temel eğilimleri hala mevcut. Yani aslında Çin aşırı bağımlı önlemek, tedarik zincirleşmek önemli. Yani aslında şurada şunu söyleyebiliriz. Yellen'ın açıklaması şu an içerisinde kripto para piyasasını negatif yönde tetikleyebilecek bir sert açıklaması yok. Evet, olumsuz açıklamaları var ama şu an içerisinde şunu söyleyebiliriz ki <clears throat> dün e, Bitcoin'in buna bir tepki vermediğini, özellikle Bitcoin'i de etkileyebilecek sert bir açıklama olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü özellikle şu an piyasa pozitif bir noktada olduğundan dolayı da o yüzden şu an çok da e, büyük bir tepki de vermedi. Aslında büyük değil, küçük bir tepki bile vermedi Bitcoin. E, o yüzden şu an içerisinde Yellen'ın bu konuşmasını olumsuz olarak değerlendirmeyebiliriz. Evet, olumsuz açıklamaları var ama piyasayı tetikleyebilecek bir açıklama olmadığından dolayı olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz bir durum olmadığını da söylemiş olalım. Burada da bir kafamızdaki soru işaretleri gitmiş olur. Son haberimize gelecek olursak da Binance tarafında aslında. Binance tarafı özellikle iki bin yirmi üç yılı Binance için çok çok sıkıntılı geçti ve bu Bitcoin ve altcoin'lerin ayı sezonuna girdiği günden bu yana yaklaşık on iki milyar dolar bir servet kaybetti. Özellikle Binance C E O'su Changpeng Zhao, yani C Z bu noktada büyük bir e, zarara uğradı. Şimdi içeriğini şöyle okuyalım sizlere isterseniz. Bloomberg Milyarder Endeksi kripto para borsası Binance'ın gelir tahminleri hacmini sert düştüğünü gösteren verilerin ardından yüzde otuz sekiz oranda düştü. Bu düşüşle birlikte C Z yaklaşık on bir nokta dokuz milyar doları buhar oldu. Yani burada bir servet kaybetti. Şu an itibariyle de kripto para borsası Binance'ın kurucusu servetinin tam olarak on yedi nokta iki milyar dolar olduğu biliniyor. Kripto para piyasasında olumlu gelişen gidişatın devam etmesi durumunda C Z'nin kaybettiği bu serveti tekrar geri kazanma olasılığının yüksek olduğunu da vurguladılar. O yüzden şu an içerisinde evet bir kaybı var ama Özellikle kripto para piyasası boğa sezonuna girdikten sonra e, bu on iki milyar dolarının fazlasını da servetini geri kazanacaktır. Bunu da söylemiş olalım en azından. Yani şu an buradaki kayıp sadece e, C Z için bir geçici bir kayıp olduğunu da söylemiş olalım. Öte yandan biliyorsunuz ki A B D tarafında düzenleyici kurumların baskılarının sebebiyle Binance'ın pazar payını yüzde altmış ikiden yüzde elli bire düşürmesi de çok büyük bir etken oldu. Ee, o yüzden sadece A B D tarafında değil, diğer ülkeler tarafında da özellikle Binance'ın e, başı dertte olması, soruşturmalara girmesi, işte Binance'ın bazı ülkelerde faaliyet gösterilmemesi, e, bu noktada özellikle yatırımlar tarafında bir güvensizlik yarattı. Yatırımlar Binance'ı hesaplarını sildiler, kaldırdılar. O yüzden bu noktadan sonra gelişen bu süreçten sonra Binance'da büyük bir pazar payında bir düşüş yaşadı. E, doğal olarak pazar payında düşüş yaşadıktan sonra Binance'ın da bir gelir dağılımında da bir zarar görüldü. E, özellikle Bitcoin'in ayı sezonunda olması hem Binance'ı hem de C Z'nin kendi e, şahsi serveti olarak da e, zarara ve büyük kayıplara neden olmuştu. E, bunu da bu şekilde sizlere açıklamış olalım ama tekrardan şu an içerisinde özellikle C Z tarafında e, boğa sezonu başladıktan sonra e, kaybedilen bu servetinin tamamını rahatlıkla kazanabileceğini, geri kazanabileceğini, hatta daha fazlasını kazanabileceğini de söylemiş olalım. Pazar payındaki bu düşüş devamını geri kazanabilir mi? O soru işareti ama C Z tarafında herhangi bir sorun teşkil etmediğini de söylemiş olalım. Yani yüzde ellilik bir pazar payı da evet iyi ama normal koşullarda yüzde altmışların üzerindeyken neden yüzde ellilerde olsun sorusu zaten kesinlikle bunu düşünüp bunun üzerine bir çalışmalar yaptıklarında e, söylemiş olalım. E, haberler kısmında sizlere bu şekilde aktarmış olduk ve teknik analiz tarafına geçelim. Özellikle haftanın son günü olduğu için biraz daha e, haftalık kapanışlara takip edeceğiz. Şimdi şöyle, dün zaten bizim bahsettiğimiz bir durum vardı. Bitcoin'in otuz dört bin iki yüz kırk üç seviyesinin altına gerilemesi durumunda e, daha çok biraz daha aşağı yönlü hareketler gerçekleşebilir. Bu da bizi otuz iki bin dört yüz yirmi beş seviyelerine geri, geri çekebilir e, ihtimalini vermiştik. E, bizim için aslında dün önemli olan noktalardan bir tanesi de Bitcoin'in özellikle otuz dört bin iki yüz kırk üç seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayabilmesiydi ve bu seviyede başarmış olsaydı önümüzdeki hafta biraz daha e, düşüşü engelleyebilecek faktörler de ele alarak biraz daha yükseliş görmeye devam edebilirdik. Ama şu an içerisinde otuz dört bin iki yüz kırk üç seviyesinin altında kalması bu da e, Bitcoin için birazcık düşüş riskinin getirebileceğini ve bu ihtimalleri arttırdığını söylemiş olalım. E, olumsuz bir gelişme yaşandığı takdirde ise direkt otuz bin seviyesine kadar çok rahatlıkla geri çekilebilecek. Ama teknik anlamda bakacak olursak da şu an içerisinde aslında bir düzeltme yapıldığı takdirde e, Bitcoin'in rahatlıkla yirmi yedi bin yirmi sekiz bin seviyelerine kadar geri çekilmesi beklenen bir teknik görünüm var aslında. Ama temel anlamda olumlu gelişen gelişmeler, haberler sonrası bu durumu geçersiz kılabilir ama Teknik tarafına baktığımız zaman teknik tarafın şu an bir düşüş, yani düşüş derken bir düzeltme düşüşü beklediğini söylemiş olalım. Yani bence bu noktada otuz dört bin ve otuz üç bin beş yüz seviyeleri bizim için stop noktası olsa çok iyi olur. Çünkü bu noktadan sonra bir sert düşüş gelirse şaşırmam. Tekrardan yirmi sekiz bin seviyelerini görürsek şaşırmam. Bunu da söyleyelim. Teknik anlamdaki öngörü gerçekleşirse bu seviyeler şu an içerisinde beklenebilecek bir seviyeler olduğunu da söylemiş olalım. Yani umarım bu noktada ee, buna dikkat edip ve buna göre hareket etmiş oluruz. Stop, stop noktalarınızı iyi belirleyin. Çünkü kesinlikle şunu biliyoruz ki otuz dört bin seviyelerinden, otuz dört bin iki yüz seviyelerinden, otuz beş bin seviyelerinden, otuz üç bin seviyelerinden alım yapan bir sürü yatırımcı var. Ve yükseliş devam edebilecek ihtimalinde varsayarak o yüzden burada alımlar gerçekleştirmiştir. O yüzden özellikle buradaki alım yapan yatırımcılar için sesleniyorum. Stop noktalarınızı iyi belirleyin. Olası bir düşüşte net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. yirmi yedi bin seviyelerine, yirmi sekiz bin seviyelerine kadar geri çekilme ihtimali olan bir teknik bir görünüm var. O yüzden dikkatli olmanızı da e, öneririm. Bence dikkatli olmanız da lazım. O yüzden dikkatli olun. Ethereum tarafına gelecek olursak da Ethereum tarafı şu an içerisinde tekrardan bin sekiz yüz seviyelerin altına gerilemeye devam etti. E, şu an içerisinde özellikle bugün içerisinde haftanın son günü olduğu için buradaki günlük kapanış Ethereum için yine önemli aslında. Eğer bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmayı başarırsa Ethereum'da hafta sonu biraz daha yatay ve durgun hareketten bir hareket görebiliriz. Ama özellikle şu an içerisinde bin yedi yüz seksen seviyelerinde işlem görmesi ve şu an içerisinde satıcı harekette gerçekleştirmesi bizi şu an bin yedi yüz elli seviyelerine kadar götürme ihtimali var. Ama özellikle bin yedi yüz otuz sekiz seviyesinin altına gerilemesi durumunda Ethereum tarafında hafta sonu bin altı yüz elli seviyesine kadar geri çekilebilecek bir hamleler görebiliriz. Yani Ethereum tarafı Bitcoin'e göre biraz daha riskli ve daha negatif bir görünüme sahip olduğunda e, söylemiş olalım. Öte yandan X R P tarafına bakacak olursak X R P tarafında da zaten şu an içerisinde özellikle dün e, çıkan haberde S E C ve Ripple arasındaki duruşma tarihinin belirlenmesi, bu da aslında birazcık bu noktada bir baskı yarattı. Negatif yönde çok büyük baskı yaratmadı ama e, doğal olarak burada e, çok az bir süre kalması doğal olarak bir baskı yaratıyor üstlerinde. Fiyat anlamında biraz daha stabil bir şekilde hareket ediyor ama şunu görebiliyoruz ki Ripple tarafında mavi alanı güçlü bir şekilde korumaya çalıştığını görebiliyoruz. Her ne kadar satıcı baskısı artışı olsa da Ripple'ın bu seviyeyi güçlü bir şekilde koruması bizler için iyi. Ve biz bu süreçten sonra takip edeceğimiz en önemli nokta elli altı sent seviyesi. Ripple tarafında elli altı sent seviyesinin üzerinde bir kapanış gelmesi bizler için çok çok iyi olacak ve sonrasında zaten Ripple tarafında da yukarı yönlü hamleler görebiliriz. O yüzden e, Ripple tarafında işte bizim için stop noktası e, elli iki sent seviyesi olsun ve elli iki sent zaten destek seviyesi. Bu desteğin kaybedilmesi de, e, kaybedilmemesi önemli. Kaybedilirse zaten bizi kırk sekiz sent, kırk yedi sent seviyesine kadar geri götürme ihtimalinin olduğunu da e, söylemiş olalım. E, yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Umarım e, sizler için yine anlaşılır ve sade bir yayın olmuştur diye düşünüyorum. E, yine her hafta sonunun, ya her hafta haftanın her son gününde yaptığımız klasik konuşmamızı yine aktaralım sizlere. Şimdi haftayı bitirdik. Hafta yorucuydu ama güzel bir yorgunluk oldu. Çünkü özellikle bizler için olumlu gelişen gelişmeler, fiyat anlamında geliş, güzel hareketler gerçekleştirmesi. Bu yorgunluk aslında bize kötü bir şekilde yansımadı, iyi bir şekilde yansıdığını söyleyebiliriz. O yüzden haftanın son günü olduğu için bugün e, bütün e, notlarınızı, olması gereken adımlarınızı atın, stop, stop noktalarınızı belirleyin. Ve hafta sonu kendinize, sevdiklerinize ve ailenize zaman ayırın. Güzel bir vakit geçirin. Hafta sonu e, güzel olur hava diye düşünüyorum umarım. Güzel olursa da gezmeye çıkın, ailenize, sevdiklerinize gezin, kafanızı dağıtın. Belki önümüzdeki hafta biraz daha kötü de olabilir. O yüzden ona göre kendinizi hazırlayın. Ama umarım iyi şeyler düşünelim, pozitif bir havaya yayalım ki pozitif şeyler olsun. Ee, ama umarım önümüzdeki haftada daha güzel gelişmeler de görüp ve daha güzel hareketler görmek ümidiyle deyip e, bu noktayı, yani bu yayını sonlandırıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu arada seviliyorsunuz hepiniz. <clears throat>
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.